Evet, bugün sizlerle beraber canlı yayın yapıyoruz. Yanımda Oğuzhan var. Hoş geldin Ogi. Oğuzhan.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar hemen zaten geldi herhalde.
Ama sesin kötü geliyor.
Tamam kanka, düzeltirim. Şimdi Ogi. Şimdi düzeldi mi?
Tamam tamam tamam. Hı hı.
Şu anda hemen canlı yayına başladık. Ogi sen de gel istersen. Ben hemen bir paylaşımlara başlayayım. Ogi sen de bir paylaş istersen. Hemen şöyle. Buna değil, şuna. Hemen şöyle. Hemen atalım. Arkadaşlar. Tamam, ben atıyorum zaten. Hemen şuna da. Şöyle arkadaşlar. Dünkü yayınımız güzeldi. Kazanana verdik birisine. Bugün de gelenlerden tekrar bekliyoruz. Aşağıya inelim.
<clears throat> Bu arada arkadaşlar mouse çekilişi var.
Aynen, mouse. Premium artı mouse. Bir dakika arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Kaçta başlayalım? Bir yazarsanız.
Kan bilmiyorum.
Müzik gelmiyor.
İyi.
Hemen devam ediyoruz. Ben şimdi iyi. Hemen dönelim. 3 kişi olmuş. Gelenler hoş geldi. Kaçta başlayalım Ogi? Oğuzhan.
Ha, bilmiyorum.
Arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. Direkt ver, direkt veremiyorum. Aşağı.
Kinri yap. Bakalım. Hemen şunu da şimdi şuraya yapalım. 42 aboneyiz. Hala 42'lik yapmamış. Arkadaşımız. Şu Nitro the Hacker. Gelmiş ama yapmamış. Hemen gelmelerini bekliyoruz. Hatta. Tamam, hemen direkt yayına dönelim. 3 kişi olduk. Şu anda yayın nasıl gidiyor?
Ay, güzel.
Tamam. Bir bak istersen YouTube'dan.
Ben şu an yayındayım zaten.
Tamam. O gün sen de paylaş istersen biraz.
Ama paylaşıyorum ben.
Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Everest SM-700 kablolu siyah oyun mouse'u ve Minecraft Premium çekilişi. İlk Premium çekilişinden başlayacağız. Hadi arkadaşlar. Sizleri bekliyoruz. Aşağıdaki linkleri şu anda devam ediyor. Arkadaşlar herkes direkt yapmış, bakalım. 43 abone olmuşuz. 42 43. 2 kişiye düştük. Düştük, 2'ye tekrar düştük. Hemen artalım arkadaşlar. 43 aboneyiz. Like ve yorum atmayı unutmayın.
Aynen.
Arkadaşlar 2 kişiyiz hala, çoğalmanızı bekliyoruz. Ne kadar çok kişi olursa bizim için o kadar iyi olur. Video setlik 2 kişi izliyor hala.
Biri ben, biri sen galiba.
Herhalde. Yok, bir tane Nitro da Şükür ne izliyor. 43 aboneyiz. Hadi arkadaşlar azıcık paylaşalım yayınımızı. Lütfen yayına gelelim. Şu anda sizleri bekliyoruz. Biz çekeceğiz yani. Premium çekilişi de yapacağız. Dün çekmiştik. Bugün de çekeceğiz. Katılmanız iyi olur. Yani biz kazanmayacağız. 3 kişi olduk. 43 aboneyiz. 42 idi, 43 olduk. 3. kişi kimseye abone olmayı unutmasın. Dediklerimizi yapsın, yoksa premium'u vermiyoruz. O da biliyordur herhalde.
Açıklamadaki kanallara abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yorum Aynen öyle.
Şu canlı yayına like atmak şart. Benim kanala bir de şu iki kanala abone olmak kesinlikle. Son videoya like ve yorum atmak yine şarttır arkadaşlar. Bunları yapana veriyoruz. Premium'da vereceğiz. Everest SM 700 kablolu siyah mouse da vereceğiz. 4 kişi olduk. Artmalıyız. Yayın duruyor mu?
Hayır.
Tamam, iyi o zaman. 4 kişiyiz. Bakalım kaç aboneyiz. Hala 43'üz.
Adamsınız arkadaşlar. Yayınımıza yeni gelenler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ha, getirdi.
Yayınımıza like atar mısınız?
Lütfen like'a 5 kişi olduk. Mükemmel bir şeyi artalım. Kaç lira çekelim diye bir soralım. Hemen şöyle bu burada dursun. 43 aboneyiz. Gelen 5 kişi kanallara abone olup like atmayı unutmasın. Evet. Şu anda 44 olduk. 45 olduk. Arkadaşlar müthişsiniz. Devam edelim lütfen. Paylaşalım yayını. Yayını paylaşalım lütfen.
Yayına yeni gelen izleyicilerimiz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet.
Yayınımıza like atar mısınız?
45 abone olduk. 4 kişiyiz. İzleyici kitlemizi biraz arttıralım. Hadi arkadaşlar.
Bana da abone olmayı unutmayın. Bana da abone olmak şart.
Aynen, o iki kanala da abone olmak şart. Sonra onlara da bakacağız. Onlara abone değilseniz kesinlikle canlı yayını vermeyeceğiz. Yani premium ve mouse'u vermeyeceğiz. 46 olduk. Müthiş bir sayıya ilerliyoruz arkadaşlar. Ama 4 kişiyiz. İzleyicimizi biraz arttırmalıyız. Güveniyoruz size. Hadi. 46 aboneyiz. 4 kişiyiz. Artmamız gerekiyor.
Nitro Hacker adamsın. Kanalımıza abone olmuşsun. Adamsın yani.
Herkes çekiliş veya kalp koysun. Başlayacağız. Biraz artalım. Azıcık ilerleyelim. 8 dakika.
Çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar ünlem çekiliş yazabilir arkadaşlar.
Aynen. O gün sen de yazmaya başla istersen. İlk önce premiumumuzu vereceğiz. Ondan sonra Everest SM-700 kablolu siyah mouse'u vereceğiz. Kazanmak isteyenler açıklamadaki kanalları ve yayına like atmak şart. Şu anda kaç like var yayında?
4.
Aynen 100 abonede 4 like var değil mi? Tam 4 kişi 4 like var. Mükemmel. 46 aboneyiz. Herkes yayını paylaşsın. Sen de paylaş bir. Şu Face'te falan paylaş. Sen orada daha iyi. 3 kişiye düştük arkadaşlar. Gittik süre azalıyoruz. Bence çoğalmalıyız. Mouse Everest SM-700 kablolu mouse oyun mouse'u isteyenler çabuk like ve yorum atsın. Bir de paylaşsın yayını. Lütfen. Çok güzel bir mouse. Hatta dışarıda da görebilirsiniz. Güzel bir mouse. 46 aboneyiz. Sizleri bekliyoruz. Canlı yayına katılmak isteyenler tekrardan ben şuradan açıklama kısmına da koyayım. Hemen katıl. Hemen şöyle katıl işaretini de verdik. Hemen şöyle devam edelim. Tam pre de vereceğiz ama izleyici kitlemizi arttırmamız lazım. Onun için yayını paylaş Nitro'da Hıçkır. Yayını paylaşmazsan bir de istediğin gerçek olamaz. Tamam, seni alacağız. Kanallara abone olmak şart biliyorsunuz. Arkadaşlar şu anda sizleri bekliyoruz. Ben yine bir Face'ten falan bir paylaşacağım. Siz de paylaşırsanız seviniriz. 3 kişiyiz. Hala 46 aboneyiz. Azıcık gelişmeye uğraşalım arkadaşlar lütfen. Şu anda izleyen sayısı 3. Tamam, sen de at Skype'deki arkadaşlarına falan. Hemen şöyle, hemen şunu da şuraya alalım. Hemen bekliyoruz. 4 kişi olduk. Dördüncü gelen kişi kanallara abone olmayı unutmasın. Artacağız inşallah. 100 abonede mouse'u verebiliriz. 100 abonede mouse'u verebiliriz. Premium çekilişinde 65 ya da 70'te vereceğiz arkadaşlar.
Aynen öyle. 60'ta mı?
Ya işte 60 abonede falan veririz premium'u. Yani artarsak tabii daha 60 abonede, yani 14 kişide 15 kişide vereceğiz yani anlamında. Sizleri bekliyoruz. 4 kişiyiz hala, art 3'lük 4 olduk. Sizleri bekliyoruz. Arkadan müzik. O gün müziğe devam ettirsene. Tamam.
Kanka bende kulaklık var, ses gelmez.
Tamam. Şu anda 4 kişiyiz, hala gelen yok. Artacağız inşallah. Bir dakika ben geliyorum. O gibi dakika ben geliyorum, bir dakika.
Geldim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hemen devam ediyoruz. Hala 46, 4 kişiyiz. 2 dakikalık bir yere gittim ama hala aynı şeydeyiz. Bir dakika, ben şuradan hemen şöyle Skype'a tıklayıp hemen şöyle hemen mesajı kopyala. Ben bir daha paylaşayım arkadaşlar. Sizleri bekliyoruz. 4 kişiyiz hala. Aç bana ver. Arkadaşlar şöyle canlı akış durumu iyi. Sizleri bekliyoruz. Hala 4 kişiyiz. 13 dakika. 1 saat 2 saat gibi canlı yayınımız sürecek. Sizleri bekliyoruz. Yani kazanacak olan bizdeyiz. Paylaşın yayını. 46 aboneyiz.
Kanka ben 4'te gidiyorum ha. Ben 4'te gidiyorum.
Tamam kanka. Sen 4 gibi canlı yayını bitiririz. Kazanan siz olursunuz. Paylaşın arkadaşlar. Öbürkü yayınlara bakalım hemen şöyle. Hemen böyle. Başka yayınlara hani başkaları çekiliş yapıyor ya, onları açsak ayıp mı olur? Ayıp olur değil mi? Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Oğuzhan atalım mı? Mesela şu yayında olanları. Ne dersin?
Yok kanka yok.
Hani
Ayıp olur.
bence de bekliyoruz arkadaşlar. 46 abonedeyiz. 41'dik, 46 olduk. 5 kişiyiz. Şu anda sizleri bekliyoruz. Skype'tan bir mesaj. Hemen şöyle sizleri bekliyoruz.
Arkadaşlar büyük bir ihtimalle her şeyi değişen verebiliriz. Sizleri bekliyoruz, şu anda canlı yayındayız. Hadi arkadaşlar 4 kişiyiz. Bir türlü artmadık. 46 abone. 2 kişiye düştük arkadaşlar. O ki istersen şu hala 2 kişiye düştük arkadaşlar. Onlar da ikimiz Ogi ile. Ogi şurada bir paylaşsana canlı yayını.
Ben paylaşıyorum, ben ne yapıyorum?
Hayır hayır orada paylaş. Ben sana attığım yerde, Skype'tan attığım yerde paylaş.
Nerede?
2 kişiyiz. Canlı akış durumu çok iyi arkadaşlar.
Kanka banlanırım. Paylaşırsam banlanırım.
Deneyelim mi diyecektim. Arkadaşlar 46 abone, 0 izleyiciye düştük. Tekrardan artalım arkadaşlar.
Sıfır nasıl oluyor lan? Bir ben varım değil.
Yok sen bile yoksun artık.
Hayır kanka bak. A yazdım.
Yok, aa, geldi geldi. Ama seni hani moderatör olduğun için saymıyor. Lütfen arkadaşlar sizi bekliyoruz.
Onur İmam'a bakıyoruz abi. Onur İmam.
Hemen şöyle bakalım. 3 kişi gösteriyor ama bir kişiyiz. Gelen bir kişi de hoş geldi. Sizleri bekliyoruz arkadaşlar.
Yani
Tamam, Face'te paylaşacağım da Face'e şifre gerekiyor herhalde. Ondan dolayı sıkıntı olur.
yayınımıza yeni gelenler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yayınımıza like atmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki kanallarda abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen. Hemen ben şöyle canlı yayına tekrar döneyim. Şunu da açalım şuraya. Ben şuradan Face'e tıklayayım. Face'e girebilirsem. 3 kişi olduk. Tekrardan arttık ama şöyle bir aboneliği arttıralım. Gelenler yine de hoş geldi. Hemen 3, 4, 5, 6 herkes paylaşsın. Face'te paylaşın arkadaşlar lütfen. Ben buradan giriş yapamam. Canlı yayından sonra yaparız. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Şu anda 3 kişiyiz. 3 kişi de kanala abone olup dediklerimizi yaparsa müthiş olur. Premium'u bizden kazanmaya hak gösterir. Onlar da yayını paylaşırsa daha çok kişi olursak daha iyi olur arkadaşlar.
Şu anda sizleri bekliyoruz. Bir de
Aynen, ne kadar çok kişi çağırırsanız o kadar çok şansınız olabilir arkadaşlar. Bu arada IP adresi aynı olup yani bir Explorer'dan başka hesapla ikinci hesapla gireni yakalarsak direkt kanaldan banlayacağız.
o banlayacağız. Aynen öyle olacak. Bir dakika arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Şu anda 3 kişiyiz. Bir kitlemizi arttıramadık. Bayağı bir kişi de açık ama artmıyor. Oyunda oynayabiliriz yayının sonunda ya da oyunla başlayabiliriz. Yayında oyun olabilir belki. Ne oynayacaksak atabilirsiniz. Ne oynayalım? Zula, Wolf Team gibi. Wolf Team oynayabiliriz arkadaşlar. Döndük arkadaşlar. Hala 3 kişiyiz. Bir artamadık. Şöyle bir 10'u görelim. 15'i görelim rahatlıkla. Lütfen yayını paylaşın arkadaşlar. Premium hesap ve mouse kazanmak isteyenler lütfen canlı yayını başlatsın. Yani yayını paylaşsın anlamında. Sizleri bekliyoruz arkadaşlar. Dünkü yayınımızda 10 kişiyi, 12 kişiyi rahatlıkla gördük. Hatta 50 görüntülenme aldık. Bu yayında öyle artmamızı istiyoruz. Hadi arkadaşlar, sizleri bekliyoruz. Hala 46 abone herhalde. Aynen öyle. Yeni gelenler abone olsun. Döndüm arkadaşlar. Sizi bekliyoruz şu anda arkadaşlar. Ben de bir şeyler yapmıyorum. Aslında size bir şeyler gösterebilirim ama canlı yayında böyle beklemek olur. Sizleri bekliyoruz. Dünkü canlı yayınımız iyiydi ama bugünkü canlı yayınımıza nedense hiç kimse gelmiyor. Tekrar bir Skype'da paylaşalım.
Aynen.
O gün sen de paylaş istersen.
Ben paylaştım istemiyorum demiş bir tane. Nitro Hacker demiş ki ben paylaştım neyse ben paylaştım bay bay ben istemiyorum demiş. Ben yayını bitirek mi?
Hayır kanka, devam edelim. Azıcık yürüyelim. Ya artarız da yani sıkıntı olmasa bunlara filan atsak güzel olur. Hemen ben şöyle bir daha atıyorum tekrardan baştan. Bunu atmayalım. Hemen şunlara filan atalım tekrardan.
Ya yine kalitesi çok düşük ha. Ya yo iyiymiş, benimki düşükmüş pardon.
Hemen arkadaşlar sizleri bekliyoruz. 4 kişi olduk. Lütfen.
Kanka benim bir saatim kaldı, ben çıkacağım.
Tamam kanka. Tam bir saat de işte, daha bir saat.
Oğlum oyun oynayacağım biraz. Sen de kanka tam canlı yayını kapat hadi.
Yok kanka, sen çıkabilirsin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hala canlı yayın devam edecek. 4 kişiye geçmemiz lazım. Biz çekiliş adlarınızı alırız. Herkes çekiliş yazabilir. Arkadaşlar 4 kişi, 4 kişi kaybetmek istemiyorum. Herhalde Oğuzhan çıktı. Ya da çıkmadı, belli değil. Herhalde çıkık değil ya da. Oyunla oynayabiliriz canlı yayın arkadaşlar. Oynayalım mı? Oyun oynayalım mı arkadaşlar? Oyun oynayalım mı? 3 kişiye düştük. 4 kişi, 5, 10 kişiye ulaşalım arkadaşlar. 60 abonede veriyoruz premium'u. Her şey değişen de olabilir. 100 abonede veriyoruz. Mouse'u, çok güzel mouse'u şu anda sizlere hediye edeceğiz. Ama bir türlü izleyici kitlemizi arttıramadık. Eğer izleyici kitlemiz artarsa, abone 100 aboneye uğraşırsa bugün sizlere şey yapacağız arkadaşlar, vereceğiz. Gelirseniz alırsınız. Gelmezseniz biraz zor arkadaşlar. Şu anda bayağı bir kişi canlı yayın yapıyor. Bizimkine de gelemeyebilirsiniz. Ondan dolayı önemli değil. Gelmeye çalışın siz yine de. Sizleri bekliyoruz. Zula'da oynayabiliriz ama Zula oynamayalım. Ben şarj aletini takalım. Bir dakika arkadaşlar. Telefonumun şarjı bitti. Ben Face'te falan paylaşacağım şimdi. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Ogi.
Hı.
Sen yayını sürdüre dursana. Konuşa dur.
Tamam. Yeni yeni arkadaşlarımız hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yayınımıza like atar mısınız? Spartakus. Ben de şöyle bir...
Bir dakika arkadaşlar.
Aynen.
Ha geldim, söylesen. Devam et. Ben bir Fecok şifremi
Kanka oyun oynayak mı? Abi.
ne oynayabiliriz ki?
Oyun. Of diyeyim.
Ben seviyorum, sen de yarı seviyorsun.
Arkadaşlar herhalde buydu. Canlı yayını Face'te de paylaşacağız arkadaşlar. 4 kişi olduk. Artmaya devam ediyoruz. Tekrar artarsak mükemmel olur.
Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yayınımıza like atar mısınız?
Yayına like atanlar müthiş olur.
Yayına like atanlar adamsınız. Şimdiden sizi tebrik ediyorum. Atmayanlara da selam yolluyorum. Yayını beğenip de like atmayanlara buradan selam olsun.
Yayını beğenenler çok iyilerdir. Beğenmeyenleri bekleyeceğiz. Hemen şöyle yapayım. Face'te ben şöyle şunlara falan atayım. Buradan gelebilirler Mert. Şuna bir tane daha atalım. Hemen şöyle aşağıya inelim. Bu benim face'im de değil arkadaşlar. Annemin face'i yani. Biraz aldım. Artarız inşallah. 2 kişiye düştük. Artarız İnşallah. Sizleri bekliyoruz. Şu anda sizleri bekliyoruz arkadaşlar. Hala 2 kişiyiz. Hala 46 aboneyiz. Lütfen arkadaşlar kişi listemizi arttıralım.
Kanka olmayacak.
Artabiliriz inşallah.
Kanka aynen olmuyor. Ben sana diyorum. Bence bugünlük bu kadar yeter. Çünkü bir sürü canlı yayın var. Ben daha demin canlı yayınlara baktım. 200-300 kişiler var. Daha kimse yok.
Aynen, ben de baktım. Yani 200.
Bence bugünlük bu kadar yeter. Sonra yaparız.
Evet, Skype'ten uğraş. Şu anda 10 kişi bu adamla Minecraft Premium çekiyoruz 5 tane. Şimdi diyor arkadaşlar belki şu canlı yayını biz de yaparız. Hala 3 kişi miyiz? 2 kişiyiz hala arkadaşlar. Bir artamadık. 26 dakikadır canlı yayın yapıyoruz. Öbürkü canlı yayınlarda görüşmek üzere ve bay bay.